Bir varmış bir yokmuş. Nerede ne zaman bilinmez ama elf diyarında üç küçük elf iyilik perisi olabilmek için son hazırlıklarını yapmış, insanların dünyasına yolculuğa çıkmışlar.
Görev bizi bekliyor. Hadi arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım. Nihayet biz de insanların dünyasını görebileceğiz.
Herkesin çok ama çok mutlu olmasını istiyorum ben.
İnsanlara yardım edip onları mutlu edebilirsek biz de gerçek birer iyilik perisi olabileceğiz.
Yaşlı bir adam ve karısı eski bir kulübede yaşarlarmış. Yaşlı adam kulübesinin bir odasında ayakkabı yaparak geçimini sağlarmış. Bazen de eski ayakkabıları tamir edermiş. Ayakkabıcı yaptığı ayakkabıları satarak kazandığı parayla deri alır ve yeni ayakkabılar yaparmış. Yine bir gün kazandığı parayla deri satın almış. Evine gelmiş, satın aldığı deri ancak bir ayakkabı yapabilecek büyüklükteymiş. Deriyi masanın üzerine bırakmış. Sonra kapısını kapatıp odasına çekilmiş. Sabah olduğunda ayakkabıcı uyanmış. Yatağında oturup şöyle bir gerinmiş. Yapacağı ayakkabıyı aklında şekillendirmiş. Sonra her zamanki gibi karısının ona hazırladığı kahvaltısını bitirmiş.
Eline sağlık karıcığım. Artık işe koyulma zamanı geldi. Bugün çok güzel bir ayakkabı yapacağım.
Dün gece bir çift ayakkabı yapmışsın zaten. Yeni ayakkabı yapacak derimiz var mı ki?
Yaşlı adam çok şaşırmış. Çünkü dün gece hiç ayakkabı yapmadan uyumuş. Yaşlı adam hemen atölyesine koşmuş, karısı da peşinden. Adam atölyesinin kapısını açınca bir de ne görsün? Akşamdan ayakkabı yapmak için masanın üzerine bıraktığı derinin yerinde çok güzel bir çift ayakkabı duruyormuş. Ayakkabıcının şaşkınlıktan gözleri kocaman açılmış.
Ben bu ayakkabıları ne zaman yaptım hiç hatırlamıyorum. İyice yaşlandım galiba.
Ayakkabılar o kadar güzelmiş ki ayakkabıcı hemen onları camın kenarına koyup müşteri beklemeye başlamış. Biraz sonra giyiminden kuşamından zengin olduğu belli olan bir müşteri ayakkabıyı görüp kapıdan içeri girmiş.
İyi günler. Ben şu camın önünde duran ayakkabıları almak istiyorum. Fiyatı önemli değil. Hayatımda gördüğüm en güzel ayakkabılar bunlar.
Yaşlı adam mutlu bir şekilde ayakkabıları satmış. Müşteriden de değerinden daha fazla para istememiş. Ayakkabıcı hemen gitmiş ve bu kez iki çift ayakkabı yapmaya yetecek kadar deri almış. Deriyi getirip masasının üzerine bırakmış. Odadan çıkmadan önce bir kez daha masaya bıraktığı deriye bakmış ve gidip yatmış. Sabah kalkar kalkmaz hemen atölyesine koşmuş. Kapıyı açtığında masanın üzerinde bu kez iki çift harika ayakkabı durmaktaymış. Ayakkabıcı yine çok sevinmiş. Ayakkabıları alıp camın kenarına yerleştirmiş. Aynı gün ayakkabıları iyi bir fiyattan satmış. Hemen gidip daha çok deri almış. Tabii bu arada ayakkabıları kimin yaptığını da çok merak ediyormuş. Aldığı derileri masanın üzerine bırakıp odasına çekilmiş. Sabah masasının üzerinde bir yığın ayakkabı durmaktaymış. Ayakkabıcı bu ayakkabıları da o gün satıvermiş. Yaşlı ayakkabıcı kazandığı parayla uzunca bir süre geçimlerini sağlayabilecekmiş artık. Kazandığı paraların bir kısmıyla yine deri almış. Masasının üzerine bırakmış. Fakat ayakkabıcı bu birbirinden güzel ayakkabıları kimin, nasıl yaptığını öğrenmek için de can atıyormuş. Sonunda bir gece atölyesindeki dolapta saklanıp ayakkabıları yapanları öğrenmeye karar vermiş.
Bu gece ayakkabıları yapan ustayla tanışacağım nihayet.
Vakit gece yarısını geçtiğinde atölyenin penceresi açılmış. İçeri minik elfler girmiş. Elflerden biri camın kenarındaki saksıya çarpmış. Dolabın içinde uyuyakalan adam sesi duyunca yerinden sıçramış.
Dikkat etsene biraz. İnsanları uyandıracaksın.
Yaşlı adam dolabın kapağını aralayınca şaşkınlıktan küçük dilini yutacakmış. Gözlerini ovuşturmuş, tekrar bakmış. Tezgahın üzerinde duran üç küçük cüce dans ederek çalışmaya başlamışlar bile. Bir tanesi derileri kesiyor, bir diğeri dikiyor, diğeri de yapıştırıyormuş. Sonra bağcıklar takılıyor, boyama yapılıyormuş.
Elfler işlerini öyle çabuk bitirmişler ki az sonra tezgahta sayısız ayakkabı duruyormuş.
Hepsi çok güzel oldu.
Hadi kimse uyanmadan gidelim.
Elfler yine geldikleri gibi neşe içinde dans ederek çıkıp gitmişler. Ayakkabıcı saklandığı yerden çıkmış. Hemen karısının yanına koşup gördüklerini anlatmış. Karısı duyduklarına inanamamış tabii. Ama tezgahta duran sayısız ayakkabıyı gördüğünde bunların hepsini kocasının bir gece içinde yapmasının imkansız olduğunu anlamış. Kendilerine yardım eden elflere teşekkür etmeyi kararlaştırmışlar. Ertesi gece yaşlı ayakkabıcının karısı tezgahın üzerini yiyeceklerle donatmış. Gece yarısı elfler tekrar atölyeye geldiklerinde masanın üzerindeki yiyecekleri görmüşler.
Şu yiyeceklere bakın. Bizim için mi hazırlanmış bunlar acaba?
Tabii ki bizim için şaşkın. Yoksa gece vakti niye buraya getirip bıraksınlar?
Sanırım artık bu evdeki görevimizi tamamladık. Şimdi yardıma ihtiyacı olan başka evleri ziyaret edebiliriz.
Ayakkabıcı ve karısı sabah uyanıp atölyeye girdiklerinde tezgahın üstündeki yiyeceklerin yerine yine pırıl pırıl ayakkabılar bulmuşlar. Elfler o günden sonra bir daha gelmemişler. Yaşlı ayakkabıcı ve karısıysa kazandıkları paralarla bir ömür boyu yoksulluk çekmeden yaşamışlar. Ayakkabıcı uzun yıllar çalışmasının karşılığını aldığını düşünüyormuş. Bu yüzden çalışmayı ve ayakkabı yapmayı hiç bırakmamış. Minik elfleri her hatırladığında onlara içinden teşekkür ediyor, minnet duyuyormuş. Ormanın birinde bir tavşan yaşarmış. Bu tavşan sürekli kendini beğenmiş bir şekilde hoplaya zıplaya gezinir, ormandaki tüm diğer hayvanlardan daha hızlı olduğunu iddia edermiş.
Bu ormanın en hızlı hayvanı benim. Var mı benimle yarışmak isteyen?
Tavşan gerçekten de güçlü ayaklarıyla hızlı koşarmış. Diğer hayvanlarsa tavşanın bu şekilde böbürlenmesinden hoşlanmazlarmış. Ama hiçbiri de yarışta onu geçemezmiş.
Evet, yine ben kazandım işte. Niye? Çünkü ben en hızlıyım.
Tavşanın her yerde ben çok hızlıyım, beni hiç kimse geçemez diye dolaşması diğer hayvanları iyice rahatsız eder olmuş.
Tamam, gerçekten de hızlı olabilir ama sürekli bunu söyleyip bize hava atması hiç hoş değil.
Biri çıkıp şu tavşana dersini verse de aklı başına gelse.
Ormandaki hayvanlar arasındaki bu konuşmalar kaplumbağanın kulağına gitmiş. Kaplumbağa oldukça yavaş yürür, tavşanın bir dakikada aldığı yolu bir günde ancak alırmış. Kaplumbağa tavşanla karşılaşmayı çok istiyormuş. Diğer hayvanların yanına gidip tavşanla yarışmak istediğini söylemiş.
Sen mi yarışacaksın?
Bu ormanın en hızlı hayvanları bile tavşanı geçemedi. Sen nasıl geçebilirsin ki?
Siz orasını bana bırakın.
Kaplumbağa tavşanın yanına gitmiş.
İyi günler tavşan kardeş. Ben de seni arıyordum.
Tavşan merakla sormuş.
Beni neden arıyorsun kaplumbağa kardeş?
Duydum ki bu ormanın en hızlı hayvanı senmişsin. Daha doğrusu kendini öyle sanıyormuşsun. Seninle yarış yapmak istiyorum. Hangimiz daha hızlıyız anlayalım.
Kaplumbağanın cümlesi biter bitmez tavşan öyle bir kahkaha patlatmış ki ormandaki tüm hayvanlar onun bu gülmesini duymuşlar.
<laughs> Sen benimle yarışmak mı? <laughs> Benimle dalga geçiyorsun herhalde. Senin beni geçmen imkansız. Sen daha bir adım atmadan ben yarışı bitiririm.
Yarış yapmadan bunu bilemeyiz, değil mi?
Peki o zaman hazır ol. Yarın sabah yarışacağız.
Kaplumbağa tavşanın yanından ayrılırken tavşan hala gülmeye devam ediyormuş. Ertesi sabah tüm hayvanlar yarış alanına geldiklerinde başlangıç çizgisinde kaplumbağayı beklerken bulmuşlar. Kaplumbağa kendinden emin bir şekilde gülümsüyormuş.
Söyler misin kaplumbağa, tavşanı nasıl yenmeyi planlıyorsun?
Eğer gerçekten söylediğiniz kadar kendini beğenmiş ve kibirliyse onu yenmek hiç de zor olmayacak. Göreceksiniz.
Biraz sonra tavşan her zamanki kendini beğenmiş tavrıyla yarış alanına gelmiş. Elinde bir havuç tutuyormuş.
Hadi bir an önce yarışalım da bitsin. Daha kahvaltımı bile yapmadım.
Tavşan ve kaplumbağa son hazırlıklarını yaparak başlangıç noktasına gelmişler.
Ormanın sonundaki bitiş çizgisine ilk ulaşan yarışı kazanır.
Köstebeğin işaretiyle yarış başlamış. Tavşan bir anda ok gibi fırlamış. Kaplumbağa ise yavaş yavaş yürümeye başlamış. Oo, tavşan gözden kaybolmuş bile. Yarışmayı izleyen hayvanlar daha şimdiden kaplumbağanın yenileceğini düşünmüşler. Tavşan bir süre koştuktan sonra geriye dönüp bakmış, ne gelen var ne giden.
Kaplumbağa bu yarışı akşama bitirir ancak. En iyisi ben şurada havucumu yiyeyim.
Tavşan havucunu yemiş bitirmiş. Yola bakmış. Çok uzaktan kaplumbağanın yavaşça geldiğini görmüş. Alaycı bir gülümsemeyle kalkmış ve yeniden koşmaya başlamış. Tavşan ormanın sonundaki bitiş çizgisine iyice yaklaşmış artık.
Kahvaltıdan sonra bir uyku çöktü. Şu ağacın altında biraz kestireyim.
Tavşan yarışı kazanacağından oldukça emin uykuya dalmış. Kaplumbağa ise kendinden emin adımlarla yavaş yavaş yürümeye devam ediyormuş. En sonunda tavşanın yattığı yere varmış. Bakmış tavşan horul horul uyuyor. Hiç temposunu bozmadan yoluna devam etmiş. Bir süre sonra tavşan uyanmış. Yola bakmış, kaplumbağayı göremeyince
Kaplumbağa hala görünürde yok. Belki de yarışmaktan vazgeçti. Artık yarışı bitireyim.
tavşan bitiş çizgisine doğru yavaş adımlarla koşarken bir de ne görsün? Kaplumbağa kendisini geçmiş, hatta yarışı bitirmek üzere. Son bir gayretle hızla koşarak kaplumbağayı geçmeye çalışmış. Fakat kaplumbağa yarışı bitirmiş. Bitiş çizgisinde bekleyen birkaç hayvan çok sevinmişler.
Kaplumbağayı havaya atıp tutuyorlar, onun birinciliğini kutluyorlarmış. Tavşansa bir kenarda tek başına üzgün üzgün duruyormuş. Yarışı kazanan kaplumbağa tavşanın yanına gelmiş.
Tavşan kardeş, önemli olan yaptığın her işte kararlı olmaktır. Gereksiz övünmek ve kendini beğenmek sadece zayıflıktır. Ben seni daha hızlı olduğum için değil, daha akıllıca davrandığım ve yaptığım işi ciddiye aldığım için yendim.
Haklısın. Bundan böyle en hızlı benim diye övünmeyeceğim.
Ben artık yuvama döneyim. Uzun bir yol beni bekliyor.
Kaplumbağa gülümseyerek yola koyulmuş. Tavşan nihayet dersini almış ve yaptığı hatayı anlamış. O günden sonra hiç kendini övmemiş ve hiç kimseyle yarışmamış.